Hepimiz gökyüzüne bakarken bir an için insanoğlu oraya nasıl gitmiş olabilir diye düşünmüşüzdür. Bu sorunun cevabı yüzyıllar süren bilimsel çabalarla, cesaretle ve zaman zaman da tarihin en zorlu dönemlerinden geçerek şekillendi. Ama bu serüvene girmeden önce bir şeyi netleştirelim. İlk roket nedir ve kimler sayesinde bu hayal gerçeğe dönüştü? Bu hikaye sadece bilim değil, aynı zamanda büyük bir insanlık öyküsüdür. İlk roketler ve Çin'in mirası garnı. Roketlerin hikayesi aslında çok eskilere dayanıyor. on üçüncü yüzyılda Çinli mucitler barutla çalışan ilk roketleri geliştirmişti. Çin'deki bu erken roketler aslında savaşa yönelikti. O dönemin savaşçılarının düşmanlarına korku salmak için ateşli araçlar kullanması gerekiyordu. İlk roketler oldukça basitti ve sadece birkaç kilometre uzaklığa uçabiliyorlardı. Ancak bu basit makineler zamanla büyük bir bilimsel devrimin temel taşlarını oluşturdu. Roketler başlangıçta savaşın parçasıydı. Ancak bir gün bu basit ateşli araçlar insanoğlunun Ay'a gitmesini sağlayacak kadar gelişecekti. Peki bu aşamaya nasıl gelindi? Ve kimler bu teknolojiyi modern roketlere dönüştürdü? Robert Goddard ve ilk sıvı yakıtlı roket. Modern roketlerin atası bin dokuz yüz yirmiler başlarında Robert Goddard'a dayanır. Robert Goddard yalnızca bir mühendis değil, aynı zamanda bir hayalperestti. O, bir gün insanlık Ay'a gidecek diyerek geleceğe olan inancını ortaya koydu. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Goddard sıvı yakıtla çalışan ilk roketini başarılı bir şekilde havalandırarak bilim dünyasını şaşkına çevirdi. Bu roket sadece birkaç saniye havada kaldı. Ama bu küçük başlangıç uzaya yapılacak ilk büyük adımın temellerini atmıştı. Goddard'ın roketi sadece bir teknolojik buluş değil, aynı zamanda insanlığın sonsuz uzaya olan merakının simgesiydi. İkinci Dünya Savaşı ve V iki roketi. Ancak roketlerin tarihinde bir dönüm noktası İkinci Dünya Savaşı sırasında yaşandı. Wernher von Braun, Nazi Almanyası için V iki roketini geliştirdi. Bu roket, savaşın en güçlü silahlarından biri haline geldi. V iki büyük bir yıkım gücüne sahipti ancak aynı zamanda bilimsel açıdan da devrim niteliğindeydi. Von Braun, roketlerin hızını ve gücünü mükemmelleştirerek modern roket bilimini şekillendirdi. Ancak savaşın bitişiyle birlikte Von Braun'un hayatı da yeni bir yola girdi. Almanya'dan Amerika'ya göç etti ve burada Amerikan hükümeti tarafından çalışmaya başladı. Ancak bazıları savaş suçlarına karışmış bir bilim insanının Amerika'ya alınmasını eleştirdi.
Von Braun göç ettikten sonra bir bilim insanı olarak insanlık için devrimsel projelere imza atmaya başladı. Wernher von Braun'un Amerika'ya göçü ve NASA'daki rolü, İkinci Dünya Savaşı sonrası Operasyon Paperclip kapsamında Nazi bilim insanları Amerika'ya getirildi. Bu bilim insanları arasında Wernher von Braun da vardı. A B D hükümeti onun roket bilgisini ve teknolojisini Amerika'nın uzay yarışındaki üstünlüğünü elde etmek için kullanmayı planladı. Von Braun burada NASA'da çok önemli bir görev üstlendi. bin dokuz yüz altmış dokuzda Apollo on birin Ay'a inişi sırasında Von Braun'un roket teknolojileri büyük rol oynadı. Sonunda Ay'a yapılan ilk yolculuk onun yıllarca süren bilimsel çalışmalarının ve hayallerinin ürünüydü. Sonuç ve bugüne yansıyan miras bugün, uzaya roket gönderme hedefiyle çalışan şirketler, modern roket bilimini şekillendiren bu öncülerin mirasını taşıyor. Robert Goddard'ın sıvı yakıtlı roketleri, Wernher von Braun'un geliştirdiği V iki ve NASA'da üstlendiği görevler uzay çağının kapılarını açtı. Ama belki de bu hikayenin en önemli kısmı şudur. İnsanlık her zaman bilinmeyene ulaşmak için bir yol aradı. Gökyüzüne bakıp hayal kuran bu cesur bilim insanları, bugün Mars'a koloni kurma hedeflerimize kadar uzanan bir yolculuğun temelini attılar. İlk roketler belki mütevazıydı ama insanlığın hayalleri her zaman daha büyüktü. Peki, sizce bir gün bu hikaye nerede son bulacak? Ya da belki de sonu hiç gelmeyecek mi? İnsanoğlunun uzaya yolculuğundaki ilk adımlarını ve bu adımların arkasındaki inanılmaz insan hikayelerini paylaşmak için buradayız. Eğer siz de bu tür hikayeleri ilgiyle takip ediyorsanız, beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.